Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ethereum'un geliştiricisi, daha doğrusu eski geliştiricisi olan Virgil e, altmış üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Yani beş yıldan fazla hapis cezası aldı. Peki bu e, karar Ethereum'un fiyatını etkileyecek mi? Asla etkilemeyecek. Zaten eski geliştiricilerinden birisi ceza almasının sebebi arkadaşlar, Kuzey Kore'de e, kripto paralarla ilgili işlem yapan bazı kesimlere, bazı işlemlere yasak getirildi ve bu yasakları nasıl deleceğini, nasıl takip edilemeyeceği hakkında teknik bilgi veren Virgil, Ethereum'un eski geliştiricisi oldukça büyük e, bir ceza aldı arkadaşlar. yüz bin dolar para cezası ve beş yıldan fazla hapis yatacak arkadaşlar. Son dakika bir gelişmesi bu. Oldukça Twitter'da gündem oldu. Ethereum'un fiyatı düşecek mi diye gündeme geldi. Asla Ethereum'un fiyatını etkilemeyecektir. Ethereum boğa koşusunda göreceksiniz ki kazanç olarak, yüzdelik olarak Bitcoin'den daha fazla kazandıracaktır. Kripto alemi oldukça Ethereum altcoin'lerin lideri olmaya devam edecektir. Bundan sonraki video arkadaşlar bu akşam yetişmez. E, Pitbull'la ilgili çok detaylı bir video yapacağız. Pitbull'un ekibi hakkında, daha doğrusu ekibi olmadığını, e, bir kişiye ait olduğu hakkında saçma sapan yorumlar yapılıyor. Buna resmi kanıtlarla değinip anlatacağız arkadaşlar. Bundan sonraki videoda e, Pitbull'un detaylı bütün her şeyini anlatacağım ve resmi belgelerle arkadaşlar. Saçma sapan yorumlara lütfen aldırmayın. Gerçek ve kanıtlı bir şekilde konuşacağız. Hayırlı geceler.